Bu sorunun hakkını vermek lazım. Çok kısa görünüyor, sanki hiçbir şey sormamış gibi ama neredeyse bütün mekaniği, Newton kanunlarını, momentumu, kinetik enerjiyi, her şeyi size sormuş. High level, üst seviye bir soru. Dikkatli ve aşırı dikkatli dinlemeniz lazım. Eğer konu hakkında hiçbir fikriniz yoksa videoyu kapatabilirsiniz arkadaşlar. Soruda amcam demiş ki çizgisel momentumu zamanla değişen fakat kütlesi ve kinetik enerjisinin sabit olduğu bilinen hareketli bir cismin ilgili hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi momentumun formülünü yazıyoruz. M çarpı V. Kütle çarpı hız. Kinetik enerjinin formülünü yazıyoruz. bir bölü iki M V kare. Ve soruda amcam diyor ki kütlesi sabit. Kinetik enerjisi sabit. O zaman hızının da değerinin sabit olması lazım. Sonra işte kütlesi sabit, hızı sabitse momentumun da değerinin sabit olması lazım. Ama momentumu zamanla değişen diyor. İşte burada momentumu zamanla değişen derken şu üzerindeki ok işareti süs olsun diye yok arkadaşlar. Momentum vektörel bir büyüklüktür. Burada işte püf noktası demek ki bu cismin hızının değeri değil, yönü sürekli değişiyor. Yani doğrusal olmayan çembersel, elips neyse dümdüz gitmiyor. Bu cisimde, cisimde hızının değeri değil, yönü değişmiş oluyor. Dolayısıyla ivme delta V bölü delta T derken gene üzerindeki ok işaretleri süs olsun diye değil. İvme de hızın yönü değiştiği için hız değişimi var. Hız değişimi varsa ivme var. Yani sıfırdan farklı bir şey. Üzerine etki eden net kuvvet ivmesi sıfır diyemezsiniz. Zaten F eşittir M A'dan F eşittir M A'dan burada ivmesi sıfır olsaydı, bakın olsaydı diyorum, değil. Yani cevap bir ve üç değil. İvmesi sıfır değil. Çünkü bir hız değişimi var. İvmesi sıfır olmadığı için net kuvvette sıfır olamaz arkadaşlar. Yani bir ve üç kesinlikle yanlış. Bu cismin hız değişimi, hızın yönü değiştiği için ivmesi var, ivmesi varsa kuvvet var. İkincisi ise arkadaşlar hap bilgi. Bakın kinetik enerji değişimi net kuvvetin yapmış olduğu işe eşittir. Ve gene dikkat edin bakın, kinetik enerji değil. Kinetik enerji değişimi, değişim. E burada kinetik enerjisi değişmiyor. Kinetik enerji değişimi sıfır. Kinetik enerji sabit. Kinetik enerji değişimi sıfır olduğu için net kuvvetin yapmış olduğu işte sıfır olmuş oluyor. Gençlik cevap yalnız iki. Soru ellerinizden öper mi diyelim, siz mi sorunun ellerinden öpersiniz? Güzel, orijinal.